Herkese merhabalar. Konumuz Gauss yöntemi. Bir önceki videomuzda yine Gauss yöntemi ile ilgili bir örnek göstermiştim. Tabi oradaki başlık yamuklarla alan hesabıydı. Şimdiki örneği ise üçgenlerle alan hesabına göre çözeceğiz. Her iki başlık arasındaki fark sadece formüllerdir. Kafanızı karıştıran bir şey olmasın. Zaten Gauss yöntemine göre sizden bir çokgenin alanını çözmeniz istendiğinde ayrıca üçgenlerle alan hesabına göre ya da yamuklarla alan hesabına göre çözünüz şeklinde bir ifade olmaz. Yani çok nadirdir bu şekilde soran hocalar ama genelde benim gördüğüm Gauss yöntemine göre çözünüzdür. Tabi her iki durumu da öğrenmenizi tavsiye ederim. Bana hangi yöntemi, hangi başlığı kullanıyorsun diye sorarsanız ben genelde üçgenlerle alan hesabına göre Gauss yöntemini çözüyorum. Çünkü bu işlemi hesap makinesinde yaptığımda üçgenlerle alan hesabı daha küçük değerler ortaya çıkarıyor. Bir önceki videomuzda zaten görmüşsünüzdür, uzun uzun ifadeler vardı. O yüzden hesap makinesinden yana zaman kaybı olsun diye üçgenlerle alan hesabını tavsiye ederim. Soruya baktığımızda şekildeki çokgenin alanı isteniyor. Nokta numarası sütunundan başlayalım. Toplamda 7 tane noktadan oluşan bir yamuk bu ve verilenlerde koordinat değerlerini tablodaki sütunlara yerleştirelim. Şimdi ise x sütununu dolduralım. Koordinatlar sütununu doldurduktan sonra farklar sütununda iki tane sütunumuz var. Bunlardan bir tanesi delta y şeklinde, diğeri ise delta x şeklinde tanımlanmış. Arkadaşlar dikkatle takip edin. Burada Birinci noktayı baz aldığımızda, yani birinci satırı baz aldığımızda bir sonraki nokta olan ikinci noktadan bir önceki nokta olan yedinci noktadan y'lerin farkını alıyoruz. Yani y2 eksi y7 eşittir dedik. Devam ediyoruz. İkinci satırdayız. Bir sonraki nokta 3. O zaman üçüncü noktanın y'si, bir önceki nokta x. Bir önceki nokta 1. Yani birinci noktanın y koordinatını aldık. Aynı şekilde üçüncü satırda dördüncü noktanın y koordinatı eksi ikinci noktanın y koordinatı. Arkadaşlar bu şekilde devam ettiriyorum. Gördüğünüz gibi hep bir sonraki noktadan bir önceki noktaya göre y'lerin farkını aldık. 7. noktaya baktığımızda bir sonraki nokta 1. O zaman birinci noktanın y koordinatı eksi önceki nokta ne? 6. O zaman 6. noktanın y koordinatı dedik. Delta x sütununa geçtiğimizde aynı işlemi x koordinatları için yapıyoruz. Birinci satırda olduğumuz için ikinci noktanın x koordinatı eksi 1'deyiz. İkinci noktanın x koordinatı eksi 7. noktanın x koordinatı dedik. Devam ediyoruz. İkinci satırdayız. Üçüncü noktanın x koordinatı eksi birinci noktanın x koordinatı. Bu sıra aşağı kadar bu şekilde devam etmekte. Gördüğünüz gibi en son 7. noktadayız. Bir sonraki nokta 1 noktası eksi bir önceki noktada 6. nokta olduğu için 1 ve 6. noktaların x farklarını aldık. Arkadaşlar daha sonraki sütunda şu işlemi yapıyoruz. Delta y sütunundaki değerleri x koordinatlarıyla çarpıyoruz. Bu arada biz aslında farklar sütununda sadece delta y'yi, burada da delta y çarpı xn sütununu hesapladığımızda aslında alanı buluyoruz arkadaşlar. Bizim delta x ve eksi delta x çarpı yn dediğimiz yer sadece kontrol amacı iki kere ölçmektir. Tabi hocalar bu şekilde çözmenizi isterler zaten. Şimdi delta y çarpı xn sütununa baktığımızda burada delta y çarpı hemen sırasındaki x değeri gördüğünüz gibi. Devam ediyorum. Delta y çarpı yine sırasındaki x değeri. Bu işlemi Diğer satırlar için de aynı şekilde yapıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar delta y sütunundaki ve 5. satırdaki değer ile x sütunundaki değerin çarpımı. Aynı işlemi bu sefer delta x için yapıyoruz. Eksi diyoruz delta x çarpı aynı satırdaki y noktasının koordinatı. Devam ediyoruz. Eksi dedik. Delta x çarpı ikinci noktanın y koordinatı eşittir dedik. Bu işlemi arkadaşlar aşağı kadar sıralı bir şekilde yapıyoruz. Kontrol amacıyla bizim burada hesaplamamız gereken 4 işlem var. Arkadaşlar farklar sütununda delta y ve delta x sütunlarındaki değerlerin toplamı 0 çıkmak zorunda. Tüm bu çarpım işlemlerini yapmadan önce burada kontrol amaçlı farklar sütunundaki değerleri toplayabiliriz. Eğer buradaki değerler toplamı 0 çıkmazsa demek ki benim işlemlerimde bir hata var demektir. Aynı işlemi delta x sütunundaki değerler içinde yapıyoruz. Yani tamamını topluyoruz. Eğer 0 çıkmazsa biliniz ki delta x sütununda bir hata yaptım demektir. Bir sonraki işlemim ise yine delta y çarpı xn sütunundaki değerleri toplamaktır. Zaten benim bulduğum değer alanımın iki katıdır arkadaşlar. Bunun yarısını aldığımda ben zaten çokgenin alanını bulmuş olurum. Tabi kontrol amaçlı ikinci işlemleri de yaptık. O zaman bu değerleri de toplayalım. Gördüğünüz gibi zaten başındaki eksi işareti buranın eksi çıkmamasını sağladı. Her iki değer birbirine eşit çıktığı zaman %99 bu sorunun çözümünü doğru yapmışsınız demektir. Tabi burada da göstermelik olarak şu değerleri yazalım arkadaşlar ve unutmayın, gerçekten unutulan bir durum olduğu için bu konu üzerinde çok duruyorum. Bulduğumuz değeri 2'ye bölerek sorumun Yani soruda gösterilen çokgenin alanını bulmuş oluyoruz. Herhangi birini göstermemiz yeterli. Arkadaşlar, Gauss yöntemine göre 3 başlık olduğunu söylemiştim. Bunların ilki yamuklarla alan hesabıydı. Onu çok tavsiye etmiyorum. Yanlış yapacağınızdan değil, sadece hesap makinesinde bu işlemi yaptığınızda çok fazla basamak değeri yüksek olan sayılarla uğraşıyorsunuz. Zaten aynı soru üçgenlerle alan hesabına göre de çözülebilmekte. Burada da sayı değeri basamak olarak çok fazla olmayan değerler mevcut. O yüzden üçgenlerle alan hesabını öneriyorum. Olur da hocalar sorularında yamuklarla alan hesabına göre çözün derlerse bir önceki videoda gösterdiğim örneği de bilmeniz gerekiyor. Bir sonraki videomda ölçü değerlerine göre Gauss yöntemini göstereceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.